Bir Yelkenlinin Dümen Suyuna hoş geldiniz. Hangi dönemdeyiz? Yaz bitti. Tekneler marinalara çekildi. Tabii ben çekmedim ama çekenler çekti. Şimdi hayal kurup bu işe imrenip yeni tekne arayışı içerisinde olanların da dört gözle bekledikleri bir şey var. Fuarlar. Bütün dünya üzerinde fuarlar başladı. Kah bakıyorsunuz Türkiye'de, Fransa'da, Almanya'da, işte İtalya'nın güneyinde dünya kadar fuar var her yerde. Şimdi bu fuarlara gidildiği zaman ne yapılıyor, nelere bakılıyor, nasıl bakılıyor, nasıl bir ruh haliyle bakılıyor? Biraz onu konuşalım. Çünkü buradan artık bir tekne alırken dikkat etmemiz gereken hususlar neler, değerlendirme kriterlerimiz neler olmalı? Onunla ilgili bir checklist var elimde. O checklist'i hep insanlara sorarak, kendi deneyimlerimle geliştirerek oluşturdum. O checklist'i de paylaşacağım açıklayarak. Fakat önce şu fuar haleti ruhiyesine bir girelim arzu ediyorum. Fuarda ne oluyor, ne bitiyor? Ben ilk fuara gittiğimde nasıl bir ruh haliyle gittim? Onları konuşalım. Hatırlıyorum, ilk teknemi almak için hayal kurduğumda bir Pala 8'in peşindeydim. Beylikdüzü'nde Polimarin'in imalat yeri vardı. Oraya gittiğimde işte bayağı iskelelerin, kızakların üzerinde bir takım yelkenli kabukları vardı. İçlerinde mobilyaları yerleştiriliyordu. Hiç tabii ağzının suyu aka aka içeri girip hayal kuruyordum orada. Hiçbir şey yoktu aklımın ucunda. Bu teknenin arması nedir? Direk sistemi nedir? Nasıl yelken açar? Nasıl gider? <laughs> Yatar mı yatmaz mı? Hiçbir fikrim yoktu. Daha sonra o tekneyi tesadüfen 3 sene sonra başka bir yerde görüp satın aldım. Ha o zaman Hanya'nın, Konya'nın ne olduğunu anladım tabii, idrak ettim. Bizim karada bir teknenin içerisine girip hayal kurduğumuz zaman böyle ağzımız açık sağa sola kameralara bakıyoruz, fırınına, ocağına, buzdolabına bakıyoruz. O zaman düşündüğümüz şeylerin hiçbiri maalesef deniz üzerinde gerçek olmuyor. Siz çekimi bir bütün olarak izliyorsunuz ama bunun <laughs> arkasında büyük emek var. Şimdi canım kahve istedi. Fakat <laughs> kameraman arkadaşımız kamerayı <laughs> kahvelerin alınacağı dolabın üzerine koyduğu için abi dedi bu bölümü bitirelim, ondan sonra kahve alırız. Dolayısıyla çok kötü elimin kuvvetini kaybettim. İnsanın elinin kuvvetinin olmaması bir pazarlıkta dehşet bir şey hakikaten. Bir sonraki bölümün çekimi için kahveyi beklemek zorundayım. Şimdi gelelim işte fuarlarda gittiğimiz zaman teknelere nasıl bakıyoruz, nasıl değerlendiriyoruz? Bana göre bir tekne dediğimiz zaman bu denizde yürüyen bir araçtır. Bir kabuk Bir gövde, bunun altında bir salma ve stabiliteyi sağlayan bir yön vermeyi kontrol eden bir dümen sistemi var ve üzerinde de o hayran olduğum, aşık olduğum arma ve yelken sistemi var. Hal böyle olunca şahsıma göre o teknenin içerisindeki fırın, ocak, buzdolabı, hatta motor, varsa klima, envai çeşit sonradan takılabilen aksesuar benim için aksesuar hakikaten ve çöp mahiyetinde. Şimdi kimse darılmasın, neden çöp mahiyetinde diyorum? Çünkü bu teknenin içerisindeki fırını ben söküp değiştirebilirim. Başka bir fırın takabilirim. Bu teknenin tuvaletini söküp başka bir tuvalet takabilirim. Bu teknenin buzdolabı sistemini tamamen yok edip bir deep freezer koyabilirim yerine. Bu teknede klima sistemi, kalorifer varsa değiştirip başka bir marka koyabilirim. Hiçbir anlamı yok. Fakat bu teknenin arma sistemi, bu teknenin yapısal özellikleri, bunlara hiçbir şekilde dokunamam. Bu teknenin salmasına da dokunamam. Çünkü onlar yapısal özellikler. Nasıl bir binanın statiği varsa depremde dayanıklılık, rüzgara, doğa koşullarına karşı stabilite ve dayanıklılık sağlıyorsa aynı şekilde teknenin yapısal özellikleri de dokunulmaması gereken özellikler. Ha, ne yapabilirsiniz en fazla? Teknenin yelken konfigürasyonuyla oynayabilirsiniz. Büyük yelken, küçük yelken, farklı açılarda daha yüksek performans elde etmek için farklı yelkenler kullanabilirsiniz. Gelelim şimdi fuara. Fuara giden insanlara bakıyorum. Genelde işte insanlar eşleriyle veya partnerleriyle, sevgilileriyle ya da arkadaşlarıyla gidiyorlar. Ve teknelerin içine girildiği zaman ilk bakılan şey böyle <laughs> hayran hayran, aa ne güzel yatağı var, ne güzel koltuğu var, ne güzel tuvaleti var. Şimdi birincisi, bir teknedeki en büyük konfor tuvalettir. Bunu unutmayın hiçbir zaman. En mahrem şeyimiz tuvaleti kullanmak, en konforlu olmamız gerektiği yerdir. Bana inanın lütfen. Eğer tuvaletimizi rahat yapamıyorsak o alanın, o özel alanın bizim için hiçbir anlamı yok. İkincisi mutfak. Benim inanın teknedeki ufacık mutfağım, kocaman evimdeki kaç metrelerce uzayan iki tane mutfağım var. Bir tane üst katta, bir tane alt katta. İkisinden de daha iyi. Ben yapamadığım yemek yok teknede. Yani sous vide de yapıyorum. Fırında kuzu kolda yapıyorum. Envai çeşit yemek yapabiliyorum. 5 çeşit kahve makinem var. Her şey elimin altında. Dolayısıyla teknenin içerisindeki hani özelliklere bakıldığı zaman neyin bizim işimize yarayacağı konusunda öncelikli olarak doğru bir sıralama yapmamız gerekiyor. Fakat teknenin biraz dışına çıktığınız zaman çok daha önemli detaylar var. Maalesef bunların çoğunu fuarda biz idrak edemiyoruz. Ben de yıllar içerisinde öğrendim. Bu sene denk geldi 4 tane farklı teknede kursiyerlere kendi teknelerinde eğitim vermek durumunda kaldım. Hal böyle olunca o 4 teknede de şunu gördüm. Zincir dolabı, Yani çıpanın arkasındaki zincirin dolduğu dolap yetersiz alana sahip. Zincir yığılıyor. Her 2 metrede bir elimizde bir çomakla zinciri yaymak durumundayız. Bir kabus. Yani Allah'tan öyle bir tekne sahibi olmadım bugüne kadar, fakat herhalde saçımı başımı yolardım. Tekne sattırır. Tekne alırken lütfen özellikle dikkat edilmesi gereken detaylardan bir tanesi bu. İkincisi, armanın özellikleri, armanın yapısal özellikleri nasıl, teknenin orsa kapasitesi nedir, nasıl taşıyor? Mümkünse teknenin içini görmeden önce teknenin denizde seyrini yapın. Teknenin alım kararını vermeden önce. Bugüne kadar ben ev alırken hep eşimle şöyle yapardık. Evi görürüz, beğendik mi? Kısa listeye mi koyduk evi? Arabaya atlarım giderim. Evin bulunduğu sokakta gece saat 11'de otururum. Sabah 3'e kadar kahve içerim. Seyrederim. Sokaktan kim geçiyor? Ne oluyor? Kaç tane köpek avlıyor etrafta? Komşular sesli mi, sessiz mi? Mahalle huzurlu bir mahalle mi? Ondan sonra sabah giderim. Mehtapta giderim. Güneş doğuşunda, güneş batışında giderim. O evin bulunduğu bölgeye, sokağa, trafiğini görmek için izlerim. Alacağınız tekneyi de sadece fuarda lütfen, fuarda görüp aldığınız tekne kavun almıyorsunuz koklayarak sergiden. İçinde yaşayacaksınız bu teknenin. Yelken yapacaksınız. Onun için lütfen denizdeki huyunu, suyunu, karakterini öğrenin. Hiç olmazsa şimdi birçok marina artık suda fuar yapıyor. Eşinizde, dostunuzda, arkadaşınızda benzer seri varsa bir manevrasını görün. Manevra kabiliyetini görün, dümen kabiliyetini görün. Karşılaştırma imkanınız olsun, ondan sonra alım kararı verin. Dolayısıyla sözlerimi toparlayacak olursam, bir fuar hiçbir zaman kozmetik detaylara bakmanız gereken bir detay değil. Ha, acı olan gerçek de şu, kimse alınmasın yine lütfen. Birçok firmanın satış yetkilisi teknelerinin denizdeki karakteri konusunda yeterli bilgiye sahip değil. Lütfen siz bu tekneyi kullandınız mı diye o delikanlılara veya o hanımlara sorun. Büyük bir ihtimalle dürüst olanları hayır kullanmadım diye cevap verecektir. Teknenizi kullanmadan satın almayın. Sağlıcakla kalın.